Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emrah var. Tam da yanımdaymış ha.
Bak lag yapmayı biliyor musun bak?
Oo, <laughs> adam lag yaptı. Şu <laughs> on üç kişiyiz, hatta on iki kişiyiz. Video çıkma olayı çok rahat çıkacak.
Taş kılıç bulsak var ya. Allah'ım.
Buldun mu? Oo, ben chest'i sömürdüm.
İstanbul'da Golden Apple var, gel.
Tamam yürü. Lan adamları karıştırdım. Ha, gördüm seni.
İyi biliyorum.
Ortada galiba taş kılıç çıkan yok.
Tam ortada kaldı.
Türk var yine.
Türkler zaten yüzde doksan dokuzu hacker.
Evet. Yani açıkça söyleyelim. Hack kullanmayan Türk yok.
Kılıcım var.
Oo, adam taş kılıçlı.
Golden Apple.
Deri ayakkabı mı attın bana? <laughs> Fazladan balta vesaire falan filan var mı?
Yok. Ama çıkabilir. Bekle şu an.
Aynen. Abi on bir kişiyiz ya, dalga geçer gibi. Ne güzel video çıktı bile diyelim. İnşallah çıkar. Kestin mi adamı?
Aldım.
İyi.
Balta çıktı sana.
Adam geliyor, adam adam aşağıda adam var.
Bak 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 bak. Oha oha.
Oo.
Al.
Sağ ol abi. Hani. Emrah bana bir şey atmadı. Arkadan mı?
Şurada bak.
Hı, sağ ol.
Bak al bunun köprünün sonunda adam var.
Geliyorum. O ses neydi ya?
Ya bundan çıkar.
Ha tamam. dokuz kişiyiz.
Hop.
Kazma ben ve kazma ben geçti. Sende acayip lag var. Uçuyor. Oo. Ya da bende de lag var. Bende lag var galiba. Bir bakayım, yok.
Adamı aşağı atacaktım, atamadım.
Öldün mü?
Hayır. Aldım.
Ha, yukarıdayken öldürdüm.
Bak yapma keyfi. Aa geldi. Oha adam set olmuş. Al. Ayrı kafalı kalsın.
At.
Bak burada kaldı. Al attım. Olamaz.
Neyse yavaş yavaş inelim aşağı. Sakın suya atlamaya çalışma.
Golden Apple'ım var.
Heh, aldım ben iron kafalı, sağ ol. Sende zırh var değil mi?
Eee chestplate'im yok. İki tane iron'ım var. Ve adam var.
Chestplate'in yoksa niye söylemiyorsun? Gel ya.
Şurada da chest var.
Gel.
E, mikrofon susturayım mı?
Fark etmez ya.
Mikrofon susturacağım. Oo, Q T'miş bu.
Hayır abi, susturmana gerek yok. Editlediğim programda zaten senin sesinden arkadan gelen sesler var ya. Onları direkt siliyor.
E, o programı ben zaten Audacity mi kullanıyorsun?
Efendim?
Audacity mi?
Tamam.
Audacity mi diyorum?
Hayır ya, Camtasia'yı kullanıyorum.
Camtasia'da öyle yapıyor mu?
Yapıyor ya.
Bende de var. Hatta full var.
Al şunları giy. Chestplate attım aralarda bir yerde.
Atma çöplerine.
Tamam, atmıyorum sana. Ben bayağı bir set olmuşum ya. <laughs> Değişik.
Yapmışsın da ben full
<laughs> Yemek var mı abi? Ekmek var mı?
Yemek mi istiyorsun?
Ha.
Yeter mi?
Oh sağ ol. Yeter yeter yeter. Fazlası bu. Atma da atma.
Atamam.
Bir havuçluk dan doldurmam lazım.
Bana oyunu kazandıracak tek alet. Olta.
Zaten altı kişiyiz, kazandık sayılır. Da adamlar full iron olduysa işimiz sıkıntı.
Sana bırakayım mı? He? Bırakayım mı?
<laughs> Gel dolaşalım buralarda. La la la. Oş.
Dur dur bekle bekle. Nasıl kullanma keyfi.
İnek var, kes. Oo.
İnek var. Adam. Adam.
Deri var.
Aa. Aa.
Bu merdiven bir yere gidiyor, ben sana söyleyeyim.
Iron setim, iron setim, iron setim.
Harbiden iron set oldu. <laughs>
Çiğ lan oraya. Vay canına.
Oo, taş kılıç buldum. İki iron'ım var.
Benim de. Benim üç tane.
Oy, ne yapıyorsun? Lan kafana atlayacağım ha.
Aa.
Havada da oltaladı beni tabi, canım azaldı.
Hangi programı kullanıyorsun video çekerken?
Ben diken.
Kaç yüksek F P S mi aldın? Anam.
Yok ya, almıyorum da almak için tam ekranda oynamıyorum. F on birde oynarım normalde. Ee, F on birde yirmi F P S alıyorum, şu an elli. Bilgisayar iyi değil ki, ben şu an bayram nedeniyle Adana'dayım ya.
Ben de bilgisayarım. otuz iki bin. otuz gigabayt bir gigabayt.
Benim bilgisayar iyi ya.
Kimin?
Benim benim iyi.
Benim nedense bana bilgisayar.
Ana ses.
<laughs> Ben açtım da içinde güzel bir şey çıkmadı.
Badem, badem, badem. Şey yapıyorduk. Ee, bir tane arkadaşla oynuyorduk, tamam mı?
Evet.
Adam karşımızda bak, orta bir adam bir yere senin gibi olmuyordu. Böyle oluyor. Olduğu yerde duruyor.
Oo, çok çok çok.
Ortaya mı gitsek acaba?
Gidelim ya, kılıç da yaparız. Adam da bulursak keseriz. beş kişinin ikisi biziz. üç kişi var rakip.
F üç yap adam varsa.
F üç A yapmama gerek yok benim. dört chunklarda oynadığım için dörtte. F üç A'ya gerek yok şu an yani.
Ben F on birde oynuyorum, rahat oynuyorum. Oo, dört tane adam oldu.
İyi. Bu videoyu e, çıkarsa renderlayacağım hemen.
Evet, şimdi Golden Apple açıldı arkadaşlar. Ee, şurada adam gördüm F üç'de.
Aynen, Team Golden Apple açıldı. Bize de bayağı bir katkı sağladı abone olarak.
Yani yüz abone doğru gidiyorum.
Aynen. Ben yüz yirmiye yakınım şu an. yüz on altı mı yüz on yedi mi öyle bir şey.
yüz yirmi abone.
Aynen. Berkin diye bir arkadaşım var. Kanalı yirmi iki abone de açtı. Şimdi
Şimdi benim arkadaşım da var. üç abone de açtı, yetmiş sekiz abone.
Aa, adam adam adam. Lan. Oy. Lan. Sana mı geldi itemler? Ha iyi. Ben de yandı zannettim.
Aa, aa,
Oh, sağ ol.
Şurada da adam var, gel.
Tamam. Tamam o zaman.
Adamın iyi ağzına sıçtım ama.
Evet. Iron kılıcı vardı onun değil mi?
Yok.
Ha.
Adam böyle hacker. Zaten.
Oh. Oo, Iron kılıç oldu.
Ver onu.
Iron kılıç. Oha, sekiz iron'ım var. Allah canımı alsın, sekiz iron'ım var. Bak bana bir pantolon, sana bir ayakkabı yaparız.
Şunu okusana.
Ne? Sendeki iki iron'ı kılıç yap. Sana ayakkabı yaparım, bir de kendime pantolon. Ne oluyor lan?
Okusana sesli.
Efendim?
Okusana.
Hayır, okumayacağım. <laughs> Ya oğlum yapacağız zaten. Yemin ederim ki iron kılıcı Emrah'a vereceğim. Al. Bende var zaten taş kılıç. Ortada yaparım, bir şey olmaz ya. Sen o iki iron'ı versene. Tamam sağ ol. Oh, on iki iron. Kayıtlara geçsin.
Bırak adamı okla öldüreceğim.
Bak. Video çekiyorum ya ben. Kapışırken hadi bana bir iyilik yap, ben kazanayım. <laughs> Olur mu? Okum yok.
Tada!
Adam gel gel. Babam Mustafa.
Senin babaanneni tanıyoruz oğlum biz falan. Lan. Oo. <laughs> Bir dakika ben pantolon yapayım. Bir de iron kılıç yapacağım.
Ee, bana bayağı boyunca yaptı. Herhalde abonemdir. Thank you.
<laughs> Tanıyorlar oğlum biz artık. Hadi bana bir kıyak yap, bu eli sen kazanma.
Tamam baba, gel, geliyorum. Geç yanıma.
Kapışacağız mı?
Gideceğim çabuk hadi.
Tamam. Abi niye kapışıyoruz ya? Okum da yok. Varmış bir tane. Oo bir tane ama.
Geç, geç yerine ya.
Tamam. üç, iki, bir. <laughs> Tada. Oklar için sağ ol bu arada. Tı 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 tı.
Atayım. Al al.
Oy kesti beni. Ay. Ay <laughs> ya.
Yarım kalp aldım.
Yarım kalp mi?
Evet.
Abi.
Dalamadım.
Neyse arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdaydık. Emrah kazandı. Emrah Pro.
Pro'yum.
Adam pro ya. Yarım kalple aldı beni. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Love is you.